76 Baran. Ve ben 76 Ergen. Burasıdır. Gökhan Çıkmaz. Sene 2020. Dost yalandır. Şimdi neredesin söyle ben sevdim, uzaklarda kalmışsın, ellerim çoktan döner. Benimle kal desem, yanımda kal desem sanırım vazgeçmem. Başkasıyla çekip gitmesen ne olur. Dön bana sevdiğim, sensiz dayanamıyorum ki. Bu kalbimden silip atamıyorum ki seni. Sensizim bu şehirde yalnızım, oh be güzelim. Şimdi neredesin, dayanamıyorum ki. Buralardan da çekip giderim. Elbet bir gün gelirsen buralar bana çok sert gelir. Allah'ım onu benden beter etsin. Nasıl da sevmiştim bir kahveyi ben. O kahve beni terk edip gitti lan. Benden sonra mutlu olabilecek mi sandın? Hayır, mutlu olamayacağım, gelme lan. Sevme, sevme sen de beni yarim. İlk fırsatta sen beni terk ettin, ellere gittin. Ellerde mutlu olabileceğimi sandın, hayır. Mutlu olamayacağım, bir daha gelme istemem. Artık sevme lan, sevme sen de beni. Seni nasıl da sevdiğimi haykırsam, seni nasıl da sevdiğimi anlatsam ağlar mısın? Dinler misin yoksa sevdiğim? İlk başta çekip de gitseydin lan. Beni bu kadar kendine bağladın ve de sonra da çekip de gittin yarim. Her gece ağladım, sensiz dayanamıyorum. Of Allah'ım onu benden beter etsin. Bir daha gelmez sevemem. Seni nasıl da sevdiğimi anlatıyorum. İyice dinle, kahvenin kızı, seni yazdım ve de seni çizdim. Of Allah'ım onu nasıl da sevdiğimi anlatıyorum. Patladı gırtlak, şimdi neredesin be sevdiğim? Anlata anlata bitiremiyorum ki seni, kaçıncı sayfa sana yazdım ama sen anlamadın ve de dinlemedin. Beni yaktın sen, beni yıktın, ellere gittin. Ellerde mutlu olabileceğimi sandın, hayır mutlu olamayacağım. Gelme lan gelme, sevme sen de beni. Seni nasıl da sevdiğimi anlatıyorum. İyice dinle. Neredesin? Uzaklardasın. Seni sevdiğim ilk gün sen beni yaktın, sen beni yıktın, terk ettin. Barocan ve ben 76 Ergen. Barocan Records. 76 Baran. Burasıdır. Sene 2020. Gökhan Çıkmaz. 76 Baran.